EFES harabelerinde görülen antik ruhlar, korku ve gizem. Efes, antik dünyanın tanık olduğu bir medeniyet. Antik Efes, sadece Türkiye'nin değil, dünyanın en önemli antik kentlerinden biriydi. Bu büyük ve görkemli şehir, zamanında Roma İmparatorluğu'nun Asya eyaletinin başkenti olarak büyük bir kültürel, dini ve ticari merkezdi. Artemis Tapınağı gibi muazzam yapıları, büyük tiyatrosu, hamamları ve kütüphanesiyle ünlü olan bu antik şehir, şimdi büyük harabeler halinde, geçmişin hüzünlü hatıralarını taşıyor. Ancak, tarih kitaplarına sığmayan, anlatılmaya değer bir sır da burada gizli. Efes'in antik kalıntıları, sadece taşlardan ibaret değil, bir zamanlar burada yaşamış olanların ruhları, hala harabelerin içinde dolaşıyor olabilir. Gizemli bir ilk karşılaşma. Bir gün, Efes harabelerine rehber eşliğinde bir grup turist gelir. Tarih hakkında bilgi edinmek için ziyaret edenler, kendilerini büyüleyici kalıntılar arasında yürürken bulurlar. Ancak gün, hızla kararmaya başlar ve hava serinler. Grup, antik kütüphaneye yöneldiğinde, grup lideri birdenbire garip bir hisse kapılır. Duyduğu, birkaç kişinin sesini duyduğuna yemin eder ama kimseyi göremez. Rehber, kimsenin fazla korkmaması gerektiğini söylese de, o anda bir şeyler ters gitmeye başlamıştır. Birkaç turist, kendi aralarında garip fısıldamalar duyduklarını söyleyerek kaygılanmaya başlarlar. Bir kadın, Efes'in tiyatrosunun merdivenlerinden yukarı doğru bakarken, etrafında eski Yunan kıyafetleri giymiş bir figürün hızla geçtiğini görür. Korku içinde adımlarını hızlandırarak geri çekilir. Diğer turistler ona doğru baksa da kimse o figürü göremez. Kadın, gergin bir şekilde, "Birini gördüm, ama kimse yok," diyerek titrer. Rehber, kadını sakinleştirerek, buradaki çok eski kalıntılarda bazen hayaletlerin görünmesinin normal olduğunu belirtir. Ruhların ilk izleri. Grup, Artemis Tapınağı'nın bulunduğu alana doğru ilerler. Burada birkaç kişinin, taşların arasında yankı yapan bir ses duyduğunu söyledikleri de olur. Sesler, yüksek sesle bir şeyler söylüyormuş gibi görünmektedir. Ancak kimse bu seslerin kaynağını bulamaz. Bir grup turist, tapınağın kalıntıları arasında eski taşların üstünde kararmış el yazmaları bulur. Ancak bu yazıların ne olduğu tam olarak anlaşılmaz. Kimi araştırmacılar, bu taşlardaki yazıların bir zamanlar Efes'te yaşayanların ruhlarının bağlarını temsil ettiğini söylese de, bu tamamen bir efsane haline gelmiştir.
Bir başka gece, bir grup arkeolog, Efes'in harabelerinde kazı yapmaktadır. İnsanın ilk izlerini arayan bu arkeologlar, toprağın derinliklerinden garip bir şekilde antik bir tabut bulurlar. Tabut açıldığında, içindeki mumyalanmış bedenin üzerinde antik Yunan şehrine ait, oldukça özgün bir giysi vardır. Ancak bunun çok daha garip bir yanı vardır. Bedenin elinde sıkıca tutulmuş olan bir yazıt, bir tür laneti ifade etmektedir. Arkeologlardan biri, yazıyı okuduktan sonra gözleri büyür ve elleri titrer. Yazıtın üzerinde şu cümleler vardır: Bizler sonsuza dek burada kalacağız. Bizim huzurumuzu bozanlar, kendi ruhlarının çığlıklarını duyacaklar. Antik ruhların dolaştığı şehir. O günden sonra, Efes'i ziyaret edenlerin birçoğu, harabelerde garip figürler gördüklerini, eski Yunan dönemine ait kıyafetler giymiş, yüzleri solgun ve gözleri korku dolu insanlarla karşılaştıklarını iddia eder. Bu figürler, Efes'in büyüleyici kalıntılarında dönüp dolaşan, geçmişten gelen ruhlardır. Zaman zaman, özellikle gece saatlerinde, ruhların kaybolmuş bedenlerini takip eden turistler, aniden sıcak bir hava dalgasının içine girerler. O anda, sanki ellerinden tutulmuş gibi bir hisse kapılırlar. Birçok kişi, Efes'teki bazı taş duvarların içine girmeye çalışan silüetler gördüklerini belirtmişlerdir. Bunlar, burada yaşamış ve ölmüş, fakat bu dünyada hapsolmuş ruhların görüntüleridir.